Pelin, ben sana bir şey söylemek istiyorum ya. Herkese tattırdı, olabilirdi. Fakat bir şey var ki bence bizim meslekte çok önemli bir konu, odaklanmak. Ben sana bir örnek yapacağım. Karşı takımda bugün Dilara kaşıkla ile bütün takımı gezdirdi. Herkese yaptığı pilavı tadına yaptırdı. Sergen ye. Aras ye. Safanur ye. Biliyor musun herkese ne dedi? Kötü, bu pilav çok kötü. Hatta o kadar kötü bir pilav ki Aras dedin ki ben tekrar pilav sıfırdan yapacağım ve tekrar Aras yaptı. Sonra bir küçük talihsizlik yaşadılar yani.
<laughs> Sağ olsun.
Öyle diyelim yani. Dilara <laughs> Araz'ın yaptığı pilavı iptal ettik ve biz Dilara pilav yedik. Dilara pilav da gayet güzel, başarılı, doğru pişirmiş, tuzu muzu olan bir pilav.
Musun, takımın diyorsun çıta öyle bir yükselmiş ki bizim beğendiğimizi bile beğenmiyorlar yani.
Ya şimdi konu burada. Bu bir iş yaparken, Sergen orada terliyordu, sıcak, kırmızı. Ye bu pilavı, bum. Kötü. Tadına bile bakmadı yani. Başka bir iş yaparak bu tadınla yapmak anlamsız kalıyor. Anladın mı? Ya birisi durması gerekir, odaklanması gerekir. Evet, ben şu anda tadına bakacağım, bir kontrol edeceğim. Böyle bir kontrol yapılır. Ama oyun içinde vesaire falan filan koşarak, kaşıkları atarak ben bunu tattırdı. Ne kadar doğru bir şeydi, ben doğru değildir düşünüyorum açıkçası. Ve bugün zaten Dilara tam bunu gösterdi yani bir kere de.
Peki sonra ne oldu? Ben onu anlamadım. Siz iptal ettiniz pilavı.
Ben oradayım.
Nasıl bir
<laughs> Bunu göstermem gerekir çünkü Dilara beni bekledi.
Evet, Evet.
Ben Sergen önünde geçtim döner kontrol etmek için ve Dilara geldi. <laughs> Önce kendine pilav Sergen bir bak verdi. Sonra baktı. Aras tencere vardır. Bu da bir bak yani. <laughs>
Ama şef Elinde de 4 tane temiz kaşık var.
tam benim önümde.
Neyse ben tattırayım yine de. Tat. Birinden birini seç, tabağa koyacağım. Bir.
Aynı kaşık koymadın değil mi?
Aa kusura bakma. <laughs> Aa şefime kusura bakma. Çift tadımı yaptık yani falan filan.
Tabii tabii, sonra sana dönüp şefim biz bundan çift tadım yaptık.
<laughs> Çift tadım yaptık şef. Buyurun siz götürebiliyorsunuz yani.
Allah'tan sen iyi düşünmüşsün de kendi pilavını atmamışsın bak. Atsan pilav kalmayacak.
Yaptıklarımdan pişman değilim asla. Aklım hala yapmadıklarımda.
Bütün oyun boyunca geziyordu. Böyle bir pilav yemedi bugüne kadar ya. Böyle bir güzel pilav yaptı. Hiçbir şey anlamıyorlar onlar da. Hiçbir şey anlamıyorlar onlar da.
Dilara bana getir, daha pişmeden getirmişler pilavı.
Evet öyleydi işte.
Ama ben onlara söyledim.
getiriyorlar, Bakıyorum çiğ pilav ya.
Demlenecek dedi.
Hasan'a da söyledim. Hasan dedi ki bu pilav diri.
Hasan girdi benim kafaya.
Bak bak hayır şöyle. Şimdi oyundayız ve kazanmamız gerekiyor. Pilav ilk baştan çiğ geldi bana. Tadı tuzu dengesi yerine çiğ geldi. Dedim ki acaba yeniden bir tane daha yapalım, riske atmayalım biz bu.
Ben de daha pişiyor, pişmedi dedim.
ekip de yiyecek nasıl olsa. Riske atmayalım. İşte hani en güzel olsun istedik biz orada.
Ama Dilara
Sen mutlaka gülerek söylediği için Dilara <laughs> ders aldı.
Hatta Danilo Şef de oradaydı. Danilo Şef de oradaydı. Ben dedim hadi pilavını açmayın dedim.
Yani Dilara sen o pilavıyla kaybetseydiniz mesela.
Allah.
2-2'den 3-2 herhalde 6 kişiden 12 oy falan alırdın.
Sadece o değil şefim.
Birinci oyum Dilara'ya, ikinci oyum Dilara'ya.
Oy almam değil, anneannem beni eve almazdı çünkü 100 kere yaptı o pilavı benimle yani. O yüzden çok mutluyum. İyi ki aldık. Güzel oldu.